Herkese merhaba arkadaşlar, ben Joker. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomda Alihan, Semih ve Berat'la birlikte Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Hepinize merhaba.
Allah akbar. Allah. Buz atıyorum sana Berat.
Merhaba, ben Semih. Oğlum hiçbir şey alamadım lan.
Selam ben.
Altı inin altta. Altta da chest var.
Beyler ben yemek aldım. Ben gidiyorum.
Ya oğlum ben hiçbir şey alamadım ya. Ben de gidiyorum.
Gidiyorum ben ya. Gelin koruyacağım sizi.
Ben de gidiyorum.
O şu.
Şuraya gidelim, gelin gelin şuraya. Şu adam kes git Alihan.
Lan vurulmuyor.
Neredesiniz?
Oğlum biz gidiyoruz.
Aa gördüm abi.
Alihan sen önden gitsen abisi.
Ki, kim kılıç istiyor?
Gidemiyorum ki ben.
Oğlum kim V I P'se o önden gitsin, bizi alır o adam.
İlkin hızlı koşma hilesi açmış ki ama.
Oğlum bak.
Lan çekil de önüne geçeyim.
Sikeceğim yapacağınız işi ya, amına sokayım.
Şş, küfür etme küfür etme. Odada annem var. Lan bir çekil.
Hadi. Lan oğlum çık çık, ne vuruyorsun?
<laughs> Elimle vurdum. Kırmaya çalışıyordum yaprağı.
Ben çıktım.
Aa Berat gitti adama dalıyor. Oğlum buslamayın lan. Oğlum adam kılıçlı, gelin çabuk. Alihan yardıma gel.
Salak ben önünüzdeyim. Berat dur.
Öldürdüm. Vurmayın lan, canım yok.
Geldim geldim.
Lan.
Lan.
Oğlum durun durun.
Abi troll müsünüz ya?
Oo chest'i kimse almamış, ben alırım. Lan oğlum vurma vurma.
Vuracak bir şey versenize bana.
Abi bu ne ya, giydiğim zırhlar.
Yemin ederim bak kendimizi böyle öldürürüz. Canım az.
Ben vallahi hepiniz, ben hepinizi alırım.
Abi gelin chest arayalım ya.
Abi bir şey var mı vurmaya? Bende bir şey yok.
Ya troll ya.
İlkin gel gel. İlkin neredesin? Durun lan durun, ben İlkin'e item ver, vereyim. Al.
Troll müsünüz oğlum siz ya? Abi benim giydiğim zırhlar neden çıkıyor?
Yeri kır geliyor. Yer, pardon. Üç kere chest'i açıp kapa, item'ın gitmiyor. Ee, zırhı giy, yere kır. Zırhın gitmiyor diye biliyorum.
Yeri mi kırayım?
Aynen.
Tuzak var. Hı?
Gelin şuradan gidelim. Aa chest buldum.
Kırdım.
Lan tuzağa yakalandım.
Diamond'ım var.
Tuzağa yakalandım.
Bırak.
Diamond'ım var.
Lan.
Lan.
Geç, oğlum geçmiyorsun. Kim tuzağa yakalandı?
Ben o sonra Joker G G kurtardım.
Çıktın mı?
Yok ya.
İlkin oğlum ne Joker?
Ha.
Millet artık İlkin'e Joker G G diyor.
Olsun kanka.
Yo ben İlkin diyorum.
Abi Berat'ın kafaya iki tane geçirdim. Berat çıktı lan oradan.
Ee, şeyden geliyoruz işte.
Allah!
Lan oğlum geçen otobüsteyim şimdi.
Allah!
Bir yerin önünden geçtik. İsmi neydi biliyor musun mekanın? Joker.
Evet.
Joker J J.
Evet.
Yemin ediyorum İlkin ünlü olmuş.
Abi her tarafta benim tişörtler falan satılıyor, ne yapalım?
İlkin mi?
Abi şu pantolonu giyeceğim mi artık lan sik?
Oğlum hadi ortaya gidelim, ortaya gelin. Ben ortaya gidiyorum.
Oğlum şu pantolonu giyemedim, ona çok gıcık oluyorum ben ya.
Oğlum beş dakika kaldı, daha sonra.
Yemeğin var mı?
Al.
Bende yok. Ben ortaya gidiyorum hadi.
Al. Al arkandayım al. Al gözün dur.
Abi yalnız video kaydediyor mu? Kaydediyor ha. Sonradan sakata geliyoruz abisi.
Sakata mı geliyorsun abisi?
Oğlum git şuradan ya.
<laughs>
Oğlum tablet şu an kasıyor zaten, tekstür pack'le girdim. Ölü tablet.
Usta G G takılı kaldın, takılı takılı.
Al.
Oğlum ben şuraya gireceğim, kesin öleceğim.
Oğlum ortaya geçin lan.
Oğlum güzel. Lan gizli biz buldum lan, gelin gelin.
Ne? Nereye buldun?
Oo buraya. Oğlum şuraya bakın lan.
Oha lan.
Oğlum neredesin?
Joker sen. <laughs> Joker sen gelme. Joker troll ya.
Bura ne lan?
Abi direkt
Nereden buldun?
Oğlum geçin ya.
tek tek gidin lan, tek
Lan gidin ya.
Oğlum ortaya gelin, ortaya.
tek.
Berat yürü lan ortaya. Joker sen de yürü. <laughs> Joker'e bir vur.
Chestler ilgilendi.
Koşun ortaya hadi.
Oğlum İlkin sen çok haklısın lan.
Siz de. Vurmayın lan.
Oğlum çocuk ölecek, vurmayın lan.
Dur bir kere <laughs> ben varayım.
Ortada hiç kimse yok.
İlkin dur lan. İt. <laughs>
Amına koydum.
Abi ben takla takla geliyorum ya, çok
Allah düşüyordu.
Ananı sik- Aa!
Neredesiniz?
Arkandayız.
Aa.
Hı hı. Oğlum vurma ya.
Allah pardon. Ya oğlum çok hassas ki yani. Şöyle ekranı kaydırayım derken bile vuruyor ki benim adam.
Şimdi küfredeceğim de odada biri falan vardır.
Ah! İlkin gel lan buraya. İlkin gel lan buraya. <laughs> Sen kime vuruyorsun?
Öldüm öldüm.
Oğlum tamam, şakalaşmanın sırası değil.
Ah, adam gelmiş.
Ölüyoruz ya.
Adam gelmiş. Kurtar beni.
Geber lan.
Allah korktum lan. Gel lan buraya it. Adam beni, yak Adam beni buzda yakmaya çalışıyor beyler.
Bekleyin lan, geliyorum yardıma git. Zek beyin bir milyon ya.
Lan. Joker'miş.
Yemek yemek atın lan, ölüyorum.
Gel İlkin, gel buraya.
Adam var.
İlkin gel. Al sana yemek.
Adam var.
Gitti lan. Hı. Al.
Oo adam geliyor bize doğru. Adam geliyor. Adam geliyor. Vuracak size. Ben vurmadım bak. Adama vuruyorum. Adamla kapışıyorum. Öldüm. Öldüm kurtarın. Öldüm komşular kurtarın.
Bana ne oğlum, sen bizi öldürüyordun, sana niye yardım ediyorsun?
Sıçtım onun ağzına, gel lan buraya.
Lan oğlum vurma vurma, canım az lan. Lan oğlum yemin ediyorum canım az.
Ee. <laughs> Adam ol.
Oğlum git, yemin ediyorum ya. Şimdi öldürecek beni ya.
<laughs>
Oğlum git şuradan.
<laughs> Ya anne git ya git. Ya git. <laughs> Al.
Videoya baskın yedi.
<laughs> Joker gel buraya. <laughs>
Oğlum durun lan durun. Yemin ediyorum öleceğiz.
Dur dur.
Lan birisi yemek atsın.
Gel buraya.
Joker, Joker lan vurup durma. Canım iki salak.
Üstüme gelme sen de.
Al.
Joker.
Oğlum yemek yok harbi, bende de az. Üç tane etim, beş tane de şeyim var.
Oo gerçekten.
Ekmeğim var. Abi yemeği olan yemek atabilir mi?
Ben kime vuruyorum?
Amına koydum.
Abi Berat, Berat gel önüme yemek al.
Alihan vurma, öleceğim.
Oğlum şakalaşmayın lan.
Joker yapma lan şöyle.
Oğlum hep Alihan senin başının altından çıkıyor.
Salak Joker bana kaç kere vurdu lan?
Lan oğlum git. V I P'sin bir de. Bu arada arkadaşlar Alihan'ı ziyaret edin L B S G'ye, V I P'si, V I P'yi kendi almadı.
Nereye? Bak bak bak. Yo V I P'yi kendime aldım ki ben.
Oğlum git lan. Fat şeyleri...
Bir dakika.
Oğlum ben de bug'da şu an oyun.
Tamam lan öyle olsun, sizi kesmezsem.
Adam geldi adam.
Alihan sen kendin aldıysan kardeşim bir tane de bize alır mısın lütfen?
Size niye alayım?
Adam geldi hayır da.
Semih bak.
Git lan.
Semih bak keserim. Oha. Joker gel lan.
Oo adam diamond kılıç. Adam diamond kılıç.
Gitmeyin oğlum, bana ne? Alihan sen burada dur abi. Abi.
Ben gidiyorum, doluyorum ya oğlum.
Adam diamond.
Oğlum adam geliyor. Oğlum yardıma gelin.
Adam Diamond Sword.
Hani?
Oğlum adam geliyor. Alihan gel buraya.
Diamond Sword'dan kapışıyorum dur. O bana kesti beni. O kestim. Diamond Sword G G.
Adam öldürüyor, adam öldürüyor.
Bekleyin oğlum, geldim geldim. Geldim ben.
Geliyorum. Geliyorum.
Ben
Neredesin?
Öldüm.
seni ben öldürdüm. Oğlum ne kadar malsın lan, önüme niye geçiyorsun?
Beyler bir şey soracağım. Sizde de şey oluyor mu yemek yerken böyle? Hmm. Aa ne oldu? Oha kaç kişi de yemedeyiz?
Alihan Allah belanı versin.
Ölüyorum.
Allah lan lan bu ne? Ana lav varmış lan lava.
<laughs> Salak lan. Lav varmış diyor.
Salak bilmiyordum gerizekalı.
Abi yandım. Pastayı alamıyorum.
<laughs>
Ölüyor. Öldüm mü? Öldüm.
Alihan Allah belanı versin.
Bu ne lan burada bir şey uçuruyor. O kıza bak.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu video biraz troll geçti fakat koyacağım. E, haftada bir kez böyle videolarımız geldi. Beni ve e, arkadaşlarımı izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Diyecek şey var mı?
Yok.
Yok. Ha, benim var. Ventro Gaming kanalına abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Tamam. Herkese bay bay. İyi eğlenceler.
Kapatıyorum ben.
Alo.
Orada mısınız beyler?
Ben hala videodayım beyler.
Abi çok kötü bir şey oldu. İlkin.
Efendim.
Alo İlkin.
Ne var lan?
Amına koyayım. Oğlum video kaydetmemiş lan.
Ben kaydettim.
Abi videoyu Skype'den bana atar mısın?
Atarım. Abi Alihan Allah belanı versin. İki tane koydu diamond baltayla geberdim lan.
Bunun bende bug vardı. Biraz da texture pack'ten dolayıydı. O yüzden biraz kastı. Video kaydetmemiş.
Neyse ben kapatıyorum o zaman videoyu. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlarımızla böyle bir video çektik.
O kesersin lan orayı, siktir et.
Troll bir
Sonlarını kesersin, montaj yaparsın. Bana at ama videoyu.
atarım atarım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Gelecek videolarda, gelecek Hunger Games videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.